Kripto zWex YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlere yeni partner borsamız Kcex hakkında genel bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Kcex borsasının bize sunduğu avantajlar olsun, yeni kullanıcı ödülleri olsun. Artı kanalımıza özel birçok avantajlı etkinlikler sunulacak. Bu etkinliklerin hepsinden yararlanabilmeniz için nasıl ilerlemeniz gerektiğinden bahsedeceğim dostlar. Öncelikle benim videonun altında vereceğim referans linki üzerinden kayıt işleminizi tamamlamanız gerekiyor. Peki bu işlemleri nasıl yapacaksınız? Uygulamayı nasıl indireceksiniz? Hemen sizlere ondan bahsedeyim. Evet dostlar, öncelikle aşağıdaki vereceğim kayıt linki üzerinden kaydınızı nasıl yapacağınızı anlatayım. Aşağıdaki verilen bağlantıya tıkladıktan sonra sizi bu şekilde bir arayüze atıyor. Arayüz üzerinde dilerseniz telefon numaranız üzerinden, TR'ye de açık bu. İsterseniz telefon numaranız üzerinden, isterseniz de e-posta olarak kayıt işleminizi gerçekleştiriyorsunuz. Burada önemli olan şey referans kısmında, davet kodu kısmında buradaki kodun yazması gerekiyor. Buradaki kodu yazmıyorsa benim referansım üzerinden kayıt olmamış oluyorsunuz. Ve eğer bu şekilde olursa da bizim kanala özel sunacağım etkinliklerden asla yararlanamazsınız dostlar. Özellikle bu referans linkine dikkat etmenizi öneriyorum. Evet dostlar, bahsetmeden geçmek istemiyorum. Kcex borsasının harici App Store'da da Play Store'da da kendi resmi uygulaması var. Bu uygulamaların linklerini de zaten aşağıda bırakacağım. Buradan da işlemleri tamamlayabilirsiniz ama dediğim gibi eğer buradan işlemleri tamamlarsanız referans kısmına özellikle o kodu yazmanız gerekiyor ki bahsettiğim gibi kanalımıza özel olan etkinliklere siz de katılabilirsiniz. Öbür türlü etkinliklerden hiçbir şekilde yararlanamazsınız çünkü. Bu şekilde işlemleri tamamlamanız gerekiyor dostlar. Evet dostlar, Kcex borsasının birçok iyi tarafı var. Ama bunların içinde en belirgin olanı net şekilde komisyon oranları. Komisyon oranları ciddi oranda yok denecek kadar az bir komisyon oranı var dostlar. Şu şekilde onların oranları da. Genel anlamda yapımcı ücreti %0.1, alıcı ücreti %0.1 olarak neredeyse komisyon almıyorlar. Yani sizin açtığınız herhangi bir vadeli işlemde sizden alınacak komisyon oranı neredeyse yok. Bu şekilde ne oluyor? Sizin açtığınız işlemlerde gidecek komisyon oranı artık cebinize kalıyor. En azından sizin cebinize kalan miktara kar marjinize yansıtabilirsiniz. Ekstra oradan da kazanç elde edebilirsiniz dostlar. Kcex borsasında avantajlar biter mi? Tabii ki bitmez dostlar. Bunların haricinde ekstra olarak komisyon ücretlerinin haricinde yeni kullanıcı ödülleri de var. Yeni kullanıcı ödülleri de şu şekilde dostlar. Burada arayüze giriş yaptığınızda alt taraftaki banner'a tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda hesabı oluşturup KYC doğrulamanızı geçtiğinizde size 5 dolar vadeli işlem bonusu verecek. Onun haricinde hesap bilgilerinizi tamamladığınızda, telefon numaranızı, KYC'nizi vesaire tamamladığınızda 10 dolar ekstra bir bonus daha.
İlk para yatırmanıza 100 dolar üzerinde bir 5 dolar daha bonus. Bunların hepsi vadeli işlem bonusu olarak. 200 dolar üstünde yine tek bir spot işlem tamamladığınızda 5 dolar daha. 2000 doların üstünde tek bir vadeli işlem hacmi oluşturduğunuzda 5 dolar daha. Ve kazanç emri zarar durdurma şeklinde TP ST olarak bu işlemleri de tamamladığınızda ekstra 5 dolar daha vadeli işlem bonusu kazanabiliyorsunuz dostlar. Peki Kcex borsasında yatırma işlemleri ya da spot veya vadeli işlemler nasıl yapılır? Piyasa nasıl takip edilir? Bunlardan da bahsedeyim. Şablon üzerinde yatırma kısmında sizin cüzdanınıza direkt atacak. Burada sizin yatırmak istediğiniz varlığı seçmenizi isteyecek ve ağı seçmenizi isteyecek. Bu işlemleri tamamlayıp yatırım işlemlerinizi halledebiliyorsunuz dostlar. Örnek veriyorum, USDT BEP20 ağında ben yatırım yapmak istiyorum. Buradan adresinizi oluşturuyorsunuz. Adresinizi oluşturduktan sonra gönderim işleminizi anında yapabilirsiniz. En fazla 5-10 dakika içerisinde hesabınıza varlıklarınız yatırılmış olacak. Onun haricinde piyasa takibini nasıl yapabilirsiniz? Piyasa takibinde yine sol üstte piyasa kısmına bastığınızda genel anlamıyla 24 saat içindeki en düşük hacimliden 24 saat içindeki en büyük hacimliye kadar bunların hepsini sıralama bu şekilde olacak şekilde görebiliyorsunuz. Bütün piyasayı bu şekilde takip edebiliyorsunuz dostlar. Buradaki spot veya vadeli işlemler nasıl işliyor onlardan da hemen bahsedeyim. Yukarıdaki yine şablonlar üzerinde spot kısmına bastığınızda sizi direkt spot arayüzüne atacak. Bu spot arayüzünde de aynı diğer borsalardaki, türev borsalardaki gibi aynı şekilde işliyor. Ama buradaki bahsettiğim gibi tek fark alıcı ve piyasa alıcı ve yapıcıda komisyon oranı neredeyse sıfır. Bu şekilde olduğu için de bunun size komisyon oranında birçok etkisi olacak. Paranız ekstra cebinize kalacak dostlar. Limit veya piyasa emri yine aynı şekilde işliyor. Limit emirde sizin koyduğunuz fiyattan alıyor. Piyasada market fiyatı, buradaki satış fiyatı ya da alış fiyatı hangisi öndeyse direkt o fiyattan sizi işleme alıyor dostlar. Hemen vadeli işlemlerden de bahsedelim. Yine sol üst taraftan vadeli işlemler butonuna bastığınızda sizi direkt vadeli işlemler şablonuna atıyor. Bu sekme üzerinde de yine yukarıdan izole ya da çapraz kaldıraç modlarınızı ayarlıyorsunuz. Onun haricinde kaldıracınızı ayarlıyorsunuz ve bu şekilde işlem alabiliyorsunuz. Tabi burada cüzdan işleyişi de aynı. Bu sizin normalde cüzdanınıza attığınız para normal spot hesaba düşer. Bunu siz sonradan vadeli işlemleri kullanacaksanız buradan kripto para transferinden spot'tan vadeli işlemlere tekrar paranızı aktarmanız gerekiyor ki vadeli işlemlerde işlem yapabilirsiniz dostlar. Bunun haricinde Kcex'in resmi hesaplarından Twitter hesabına giriş yaptığınızda da buradan bütün etkinliklerden haberdar olabilir. Ekstra özel etkinlikler, Twitter özel etkinlikler olduğunda bunlardan da haberdar olabilirsiniz dostlar. Burada Telegram kanalları da var. Buradan dilerseniz Telegram kanallarına da üye olabilirsiniz dostlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.